Konuşulamayanlardan herkese merhaba. Bu podcastimizde kalbin ve zihnin sınırlarında dolaşacağımız, herkesin bir noktada içten içe sorduğu ama pek azının cesaretle sorguladığı bir konuyu masaya yatıracağız. Günümüzde bir bakıyoruz, göz göze gelmek yetiyor aşık olduk demeye. Bir mesaj, bir anlık heyecan. Peki gerçekten aşk mıydı bu yaşadığımız, yoksa gelip geçici bir hevesi, anlık bir boşluğu mu yücelttik? Haz ile mutluluğu karıştırdığımız bu çağda istiyorum demek mi sevgi oldu, yoksa sahip olayım demek mi aşkın adı haline geldi? Bugünkü bölümde bu soruları derinlemesine sorgulayacağız. Konuğum felsefeci ve akademisyen Enis Doko. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizinle birlikte aşk, haz, mutluluk ve modern zamanların duygusal çarpıtmaları üzerine konuşacağız. Kendimizi kandırmadan, içimize ayna tutarak gerçek aşkla geçici heyecanların farkını aralayacağız inşallah. Hazırsanız başlayalım hocam, buyurun.
Başlayalım. Şimdi tabii felsefede meşhur bir aşk, ayrımla başlayayım aşkla ilgili ki bu ayrımın izleri bizim İslam geleneğinde, hatta bence Kur'an-ı Kerim'de de kısmen görmek mümkün. Şimdi Antik Yunan'da aşkı dörde ayırır felsefeciler. Bir eros denilen bir aşk türü vardır. Erotik aşk. Bu heyecan, haz, cinsellik odaklı bir aşktır. Ve bu Antik Yunan geleneğinde en düşük seviyede aşk, en kalitesiz aşk. Hatta gerçekten bir sevgi olmadı, anlık olarak bir, bazıları bunu hastalık olarak görüyor. Antik Yunan'da mesela Hipokrat'a sorsanız bunu bir ruhsal hastalık olarak görüyor. Neden? Şunu diyecektir. Çünkü bu heyecan, cinsel çekim veya çok büyük duygularla birine yaklaştığınız zaman sağlıklı düşünmüyorsunuz. Ben bununla yuva kurabilir miyim? Biz bununla aile kurabilir miyiz? Böyle düşünemediğimiz için sorunlu bir ilişkiye başlıyoruz. Geçici bir ilişkiye başlıyoruz ve tabii burada sürekli o heyecanın devam etmesini istiyoruz ama devam etmiyor, kayboluyor ve sonuç itibariyle de bu ilişki sonlanıyor. Bu eros en düşük seviyede aşk. İkinci aşk filia dedikleri aşk. Filia arkadaşlık sevgisi. Yani karşıdaki insanın karakterini, ondan sonra onun kişiliğini sevmeye dayalı bir aşk türü. Karı koca arasında da olabilir, normal arkadaş arasında da olabilir. Üçüncü sevgi ki genellikle önemsedikleri aile kurmada ve kadın erkek arasındaki ilişkide storgay deniyor buna. Storgay aile aşkı olarak görülüyor ve burada karı koca arasındaki aşk, anne ile çocuk arasındaki aşkta bu karşıya çıkıyor sevgide. Bunun özelliği ne? Bunun özelliği zaman içerisinde büyüyen, iki tarafı karşıdakine bakım vermeyi, huzur vermeyi, merhamet göstermeyi içeren bir sevgi türü. Yani buradaki temel mantık şu. Karı koca arasındaki aşk anne ile baba, anne ile çocuk arasındaki aşk gibi olmalı. Anne ile çocuk ne yapıyor? Kıyamıyor oğluna. Onu çok seviyor.
Ona bakarken huzur buluyor. Onunla işte zaman geçirmek istiyor. Bunun gibi olmalı diyor karı koca arasındaki aşk bu anlayışta.
Hmm.
Yani eşinizde huzur bulacaksınız, ona baktığınız zaman mutlu olacaksınız ve merhamet duyacaksınız.
Evet.
Mesela acıyacaksınız, yani ona bir şey olmasın isteyeceksiniz.
Hı hı.
Bu tabii erotik aşkta da var ama bu çok geçici ve genellikle birincil usul değil. Yani merhamet değil de daha çok çekim, böyle heyecan. Öbüründe bir huzur var, bir stabilite var.
Evet.
Yani ve bir güven var. Gittikçe artan, derinleşen bir şey var. Şimdi heyecan Eros'ta gittikçe tükeniyorsun. İşte ilişki, cinsellik, her şey gittikçe sıradanlaşıyor. Öbüründe gittikçe artıyor. Ne kadar çok beraber zaman geçirirseniz o kadar çok sevginiz artar. İşte bir dördüncüsü bizim bugünkü konumuz değil ama agape diyorlar. O da Allah'a karşı ilahi sevgi.
Hmm.
Şimdi biz tabii Storgay üstünde duracağız. Bu ne dedim?
Storgay sanırım hocam Kur'an'la da bayağı uyumlu. Allah'ın bize Kur'an'da söylediği gibi hani huzur ve merhamet.
Aynen öyle. Zaten oraya gelecektim. Bu tabii batılı bir kavram gibi gelebilir ilk başta ama aslında bu farklı medeniyetlerde, yani Konfüçyüs de böyle düşünüyor ve tabii en önemlisi İslam geleneği de böyle düşünüyor ve Kur'an-ı Kerim'den çıkıyor bu.
Hı hı. Hmm.
Rum suresi yirmi birinci ayeti okursak işte kendileriyle huzur bulasınız. Sükunet ifadesi geçiyor burada. Yani dikkat edin, eşimizle huzur bulacağız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de mevedde ifadesi sevgi olarak geçiyor ki bu dediğim tam Storgay'ın karşılığı, gittikçe derinleşen sevgi manasında.
Evet. Hmm.
Aşk kelimesi Arapçadır.
Evet.
Erotik sevgiyi ifade eder işte aşk kelimesi.
Hmm.
Aşk geçmiyor burada, dikkat edin. Yani karı koca arasında aşk verdik demiyor.
Evet, doğru.
Mevedde ve rahmet verdik diyor. Merhamet verdik.
Çok güzel.
Var etmesi de onun delillerindendir. Şimdi burada tabii ilginç bir şey var. Aranızda sevgiyi ve merhameti Allah yaratır gibi bir ilginç bir ifade var. Onu ayrı üstüne konuşabiliriz. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır. Dolayısıyla Kur'an aşktan değil, mevedde ve rahmetten söz ediyor. Bu mevedde ve rahmet zamanla artan, zamanla yükselen ve tam dediğim şey, yani merhamet duyuyorsunuz eşinize. Ona nasıl ki oğlunuza, böyle anne babanıza bir sevgi hissediyorsanız eşinize de öyle hissediyorsunuz.
Hı hı.
O artık sizin aileniz.
Hı hı.
Hani sadece böyle bir heyecan, çekim değil. Tabii burada bu dediğim gibi bizim gelenek bunu gayet iyi fark etmiş. En meşhur bizim tavsiye ederim, Türkçe'ye de çevrildi, İbn Hazm'ın Güvercin Gerdanlığı isimli bir meşhur bir eseri var.
Yeni mi çevrildi hocam?
Bir, birkaç tercümesi var aslında, çok es, yani hangi yıllarda çevrildi bilmiyorum ama birkaç yayın evinden çıkan, klasik olduğu için birkaç yayın evinden çıkan bir eser.
Hı. Hı. Hı hı.
Yani bulunabilir rahatlıkla piyasada.
Hı hı.
Orada aşkı tartışıyor. İşte orada ikiye ayırıyor. Bir aşk, doğrudan o kelimeyi kullanıyor Arapça. Ki o erotik aşkı ifade ediyor. Bu diyor ilk, evet güzeldir, hani bu kötü değildir ama bu burada kalmamalı diyor.
Hı.
Burada kalırsa problem. Niye? Çünkü siz bunu tüketirsiniz ve tükettiğiniz zaman bir başkasına geçersiniz. Başka heyecanı istersiniz. O da yetmez, bir başkasına geçersiniz. Nihayetinde kalıcı bir liman bulamazsınız sadece onu ararsanız.
Ama ne var ikincisi? İşte bahsettiğim mevedde ve rahmet diyor. Esas gerçek sevgi, aşk budur. Yani bunun peşine gitmemiz gerekiyor.
Evet. Aslında hocam insan psikolojisinde araştırmalara göre bunun aslında böylesi, yani şöyle olmasının, işte Allah'ın da dediği gibi, bize önerdiği gibi huzur ortamı ve güven bir insanı aşk dediğimiz şeyi geliştiren, hatta evlilikte de bunun daha derinleşiyorsa o gerçek bir aşktır.
Hı hı.
İnsan psikolojisinde de böyle olduğu söyleniyor. Fıtratımıza da uygun olan bu.
Tabii ki yani zaten analizi var Kierkegaard'ın. Üç seviyesinden bahseder insanların geçmesi gereken. Birinci seviye estetik adam der.
Hmm.
Estetik adam hazcı adamdır. Hazın peşinden giden adam. Bu Ya Ya Da isimli bir kitabı var. O da Türkçe gene bulunabilen bir kitap. Orada günlükleri bulduğunu, o günlükler tabii bir kısmı gerçek kendi hayatını ifade ediyor. Günlüklerde birinde bir işte estetik adam diye bir adamdan söz ediyor. Bu kişi devamlı başka kadınların peşinde. İşte bir kadınla beraber oluyor. Ondan sonra o kadını elde ettiği zaman bırakıyor, başka bir kadına gidiyor. Sürekli hayatına yeni kadınlar giriyor çıkıyor. Hatta orada anlattığı yerde işte bir kadını kandırıyor, cinsel ilişkiye giriyor. Cinsel ilişkiye girdikten sonra diyor ki ya ben diyor heyecanımı kaybettim. Seni sevmediğimi fark ettim diyor. Sürekli böyle yeni yeni sevgililer peşinde gidiyor, heyecanın peşinde. Bu tarz insana Kierkegaard estetik adam diyor. Yani sürekli. Şimdi geçmişte bu sağlıklı kabul edilmiyor. İşte böyle yaşayan adama dediğim gibi Hipokrat veya işte bizim Lokman Hekim diye Kur'an'da geçen çoğunlukla Galen olduğu söylenir. Galen mesela hastalık diyor. İbn Sina hastalık diyor. Yani bu bir çözülmesi gereken bir şey. Çözmezsek ne olur? Adamı yer bitirir diyor bizim gelenek.
Hmm.
Yani adamın kendisine önce zarar verir. Evet, beraber olduğu kadınlara da zarar veriyor ama adamın kendisine de zarar veriyor. Niye? Bir, mutlu olamayacak. İki, Allah'tan uzaklaşacak. Çünkü haz insanın maneviyatını köreltiyor diye düşünülüyor.
Hmm.
Ama önemli olan, yani önemli, daha önemli diye değil de ikinci bir durum ki modern psikoloji bunu göstermiştir. Haz insanı tatmin edemez. Çünkü orada her zaman daha fazlası vardır. Heyecan istiyorsanız heyecan geçicidir. Daha çok heyecan ihtimali de vardır. İşte güzel kadın olsun. E daha güzeli var. Acaba ben daha güzelini bulabilir miyim? Cinsel çekici olsun. Ya daha cinsel çekici olanını bulabilir miyim? Hem bir varsa ikinci niye olmasın? Şimdi dolayısıyla hazda sınırı yok.
Evet.
Bütün hazlar, yemek yiyorsunuz. Ya daha iyisini yiyebilirim. Daha gurmeyi yiyebilirim. Bu klasik gelenekten beri bilinen bir şey. Yani hazlar insanı doyuramaz.
Peki böyle yaşamak mümkün mü hocam?
Bu şekilde.
Ya böyle hazlarla mutlu yaşamak mümkün mü?
Mutlu olmak mümkün değil. Yaşamak tabii ki mümkün. İnsanlar yaşıyor ama bu mutlu olmak, huzura ermek mümkün değil ve yaşlılıkta genellikle bu çok büyük bir hayal kırıklığı ve çok büyük bir mutsuzluğa götürür.
Hayır, evet.
İntihar etmeye de götürür. Bayağı bir haz yaşayan insanlar bir yerden sonra kendilerini uyuşturucuya veriyorlar. Ondan sonra hayattan iyice kopuyorlar ve mutsuz oluyorlar. Bu mesela günümüzde örnek idol sunulan sanatçılar, bir kısmı şarkıcılar, futbolcular, bir bakın e, hayatlarında mutluluk yok.
Hı hı. Hakikaten.
Biz tabii şey zannediyoruz, çok zengin olunca veya çok kadınla beraber olunca insan mutlu oluyor. Hayır, bu mutluluk değil. Haz mutluluk getirmez. Hatta hazcılar bile böyle diyor. Yani Epikuros gibi hazzı hayatın merkezine koyan bazı düşünürler var. Onlar da diyor hesap edeceksin. Yani bu haz beni mutlu mu eder, uzun vadede mutsuz mu eder? Epikür bile diyor ki sürekli cinsellik peşinde koşan veya sürekli daha lüks yemekler peşinde koşan kişi mutlu olamaz. Çünkü tatmin edemez bu isteğini hiçbir zaman. Tatmin olmaz. Sürekli o açlık devam eder. Daha çok kadın, daha iyi kadın veya erkek tabii illa belli bir cinsiyeti. Genelde tabii erkekle ilişkilendirildiği için bu yaşam formu biçimi söylüyorum ama günümüzde o yüzden evlilikler iyice zorlaştı tabii. Psikologlar içerisinde de gözlemlenen bir şey. Erich Fromm şöyle bir analiz sunuyor. Günümüzde ilişkiler bir pazarlığa dönüştü kadın erkek arasında. İki taraf fiyatını yükseltmeye çalıştı. İşte estetik yapıyor, ondan sonra erkek karizma giyiniyor vesaire. Amaç ne? Karşıdaki insanı karşısına fiyatı yükseltmem ve anlaş birbiriyle karşılaştırıyorsunuz. Yani sen bana ne vereceğim, ben ne vereceğim. Bu pazarlık sonucunda ilişkiler başlıyor diyor ama burada tabii sonucu büyük bir hayal kırıklığı oluyor. Çünkü kandırıyorsun karşıdaki tarafı ve tabii aynen ve tabii şöyle bir şey oluyor.
Kendini de aslında.
Pazarlık olduğu için her zaman gözün daha iyisini bulur muyum diye dışarıda. Ve daha iyisini bulduğunda da ayrılıyorsun.
Hımm.
Ya sen diyorsun işte senden güzelini buldum, zenginini buldum vesaire. Dolayısıyla sürekli bir kıyas halindesin. Tabii bu huzur vermez insana. Diğer taraftan bu bahsettiğim ki aynısını Erich Fromm da öneriyor. Yani aşk denilen şey bir sanattır diyor ve büyütülür diyor. Yani insanlar sevmeyi öğrenmeli.
Hımm.
Sevmek ani duygular hissetmek birine karşı değildir. Sevmek bir sanattır diyor ve emek gerektirir. İki kişi birbirine emek verir, birbirine güvenir, birbirine yatırım yapar ve bu şekilde büyürler. İşte bu tam dediğim aile olma kısmı. Kişi ailenin peşinde gitmeli. Ailenin peşine gittiğiniz zaman orada huzur oluyor, mutluluk oluyor. Haz da oluyor elbette ama hazın peşinde gitmiyorsunuz. Orada huzurun peşinde gidiyorsunuz.
Hı hı.
Güvenliğin peşinde gidiyorsunuz. Aileye girdiğiniz zaman karı veya koca size güven vermeli.
Evet.
Huzur vermeli. İşte bu, bu huzur ve güvenlik ortamı aslında cinselliğin hazzından veya aşkın ilk başta ortaya çıkan o heyecanından çok daha önemli, çok daha kıymetli, çok daha büyük. Asıl yatırım oraya.
Hı hı.
Çünkü büyük bir emek var. Emek olduğu için de bu burada bir büyüme var. İlginçtir. Arapçada diğer bir aşkla ilgili kullanılan ifade muhabbettir. Kur'an'da da geçen bir ifadedir.
Hımm.
Yani Allah'a mesela muhabbet duymak. Hatta biz dua edilir ya, Allah muhabbetinizi artırsın. Biz genelde şöyle zannediyoruz.
Evet, evet.
Orada şey deniyor işte, konuşmanız arttırsın. O değil. Muhabbetinizi arttırsın, sevginizi arttırsın anlamında kullanılıyor.
Hımm.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Muhabbet de habbeden gelir.
Tam onu soracaktım neden diye. Evet.
Habbe tohum demek.
Habbeden geliyor.
Yani aşk, tohum atarsınız o büyür. Onu büyütecek de siz, sizsiniz. Yani doğru bir toprağa atacaksınız. O toprakta büyüyecek ve emek gerektirecek. Dolayısıyla aşk eşittir emek. Sevgi eşittir emek. Karı koca arasında birbirlerine emek harcadıkça o ilişki büyüyecek. Şimdi biz tabii öyle bakmıyoruz. Ya ben niye birine emek harcayayım ki? Ben ona veriyorum, o bana veriyor, anlaşacağız. Ben ona niye tavizlerde bulunayım? Niye onunla uğraşayım? Daha iyisini bulurum, ararım diyoruz. Halbuki orada Erich Fromm da bunu diyor. Aşk yaratılan bir şey. Sen yaratıyorsun. Sen o kişiye emek verdikçe o sana vermeye başlıyor. Aşkın bulaşıcılığı bu. Ve aile bu şekilde oluşuyor.
Evet.
Emekle oluşuyor. Sevgi de bu şekilde oluşuyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen şey o. Yani birbirine verilen bir emeğin, muhabbet ve işte mevedde dediğim gibi ifadeleri bunu söylüyor aslında.
Wow. Hocam bu aşk kelimesiyle ilgili Twitter'da ya da işte sosyal medyada görüyordum. Arapça olduğunu ve bir de o sarmaşık anlamına mı geliyordu?
Hı hı. Hı hı hı.
Aşkın tam anlamı neydi Ay, Arapçada? Sarmaşık, zehirli sarmaşık mıydı? Doğru mu bu?
Etimolojik kökenine e, bakmak lazım.
Bu çok fazla dolanıyor. Sizin söylemleriniz de biraz uydu da ve sosyal medyada çok fazla karşıma çıkan bir şey.
Aşk zaten sarhoşlukla ifade ediliyor. Aklı örten, e, aklı hatta işte o yüzden yine şaraba benzetiliyor ya.
Aklı örten bir şey mi? Hmm.
Yani aklı örten bir, hatta hastalık görülüyor dediğim gibi. İslam geleneğinde hastalık olarak görülüyor.
Evet, ha, hastalık dediniz. Evet, evet.
Geçici bir delilik hali diye ifade ediyor.
Hastalık.
Kişi çünkü rasyonel düşünemiyor.
Hmm. Nerede ifade ediyor dediniz?
İbn Sina veya diğer İslam geleneğindeki şeyler, tıp, tıpçılar
Hmm. Belki oralardan alınıp hani böyle bir post şekline getirilip belki paylaşılıyordur bu.
olabilir.
Hani ben de gözlemlediğim gerçekten bir hastalık hali. Ama hani emek vermek yerine işte hep karşıdan bir şey beklemek, o yaparsa ben de yaparım gibi böyle bir mücadelenin içine giriyoruz aslında bu modern zamanlarda. Hep bir karşılık bekliyoruz, yaptığımızda bir karşılık ya da hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Dolayısıyla herkes aşkı arıyor.
Hı hı.
Aşk dedikleri şey de gelip geçici haz aslında. Anlattıklarınızdan hani şunu çıkarıyorum ben. Biz geçici olan şeyleri mi seviyoruz artık acaba? Bu modern zamanlarla ilgili bir şey mi? Yoksa bir algı mı yaratıldı böyle? Ben bunu da düşünüyorum. Bir sosyal medyada bir mutluluk şeyleri var. Ama kimse mutlu değil. Herkes zengin, herkes en iyi yerlerde yemek yiyor, herkes en güzel sevgilileri yaşıyor, en güzel evliliği yaşıyor.
Hı hı.
Bir ay sonra duyuyoruz boşanmışlar, kavgalar, işte ortalığa saçılmış her şey falan. Hakikaten nasıl yaşamalıyız? Hani hem Rabbimizin bizden istediği nedir? Böyle bir toparlarsak neler çıkarırız? Ya da niye böyle bu hale geldi?
Evet. Bu arada şeyi kontrol ettim. Aşk gerçekten evet sarmaşık şeyinden geliyormuş.
Hı hı.
Aşaka e, e, ifadesinden geliyor.
Ay şaka. Hah, doğru.
Burada tabii şey ilginç yani esir almak. Çünkü sarmaşık e, sarıldığı objeyi esir alıyor.
Hmm.
Siz orada aşkı bir çeşit eşi, esir alma anlamı var. Karşıdakini esir alıyorsunuz.
Hakikaten de öyle. <chuckles> Gerçekten.
Yoğunluklu Yoğunluklu bir duygu olarak e, aşk burada ifade ediliyor. Tabii şurası
Zaten bu duyguları yaşadığı için birisi buna bu ismi vermiştir diye düşünüyorum.
muhtemelen, tabii etimolojik kökenler bazen beklemediğimiz şekillerde bağlantılı oluyor ama muhtemeldir. Yani öyle güzel bir e, bağlantı olmuş.
Hı hı.
Günümüzde aldatıcılık da var.
Hı.
E, iki tane aldatıcılık bizi yanıltıyor. Birincisi aşkın romantize edilmesi. Aşkın romantize edilmesi ne demek? Gerçeklik dışına çıkarılması. Yani sevginin. Biz dizileri, filmleri izlediğimiz zaman çok romantize edilmiş. İşte insan, yani böyle acayip adam geliyor, beyaz atlı prens. Ve insanlar onu aramaya başlıyorlar. Yani benim sevgilim o filmlerdeki gibi değil. Oysa filmlerdeki şey tamamen bir idealizasyon, bir yalan.
Ya da sosyal medyadaki hocam.
İşte o ikincisi diyecektim.
Orada ha, öyle mi?
Yani birincisi film, o ikincisi yeni çıktı sosyal medya.
Tamam. Hı hı. Hımm.
Tabii sosyal medya daha geniş. Sadece aşkı değil, insan hayatını da idealize ediliyor. Ya her gün bir yerde kahvaltı ediyorlar. Bunlar ne güzel besleniyor. Bak ne kadar mutlu. Halbuki orada biz bir, bir persona kuruyoruz. Başka bir kişilik kuruyoruz. O yüzden zaten avatar deniyor.
Evet.
Yani bizim avatar genelde gerçeği yansıt, Hint mitolojisinde tanrıların dünyada gözükme şeklidir. Gerçeği yansıtmaz. İşte orada gösterilen şey de bir imaj. Gerçeği yansıtmıyor. Çoğu zaman yalan ve hatta çoğu zaman genellikle de sorunlu olanlar bunu örtmek için bu tarz şeyleri kullanır. Gerçekten iyi ilişkisi olan biri bunu sosyal medyada illa gösterme ihtiyacına girmez. Ama tabii ki gösterip de mutlu olanlar da olabilir. Yani göster- Bu arada ilişkilerin saklanması da bir problemdir. O ayrı mesele. Yani sosyal medyada sevgilinizi gizleyin demiyorum. Bence bu iyi bir şey değil. Hayatınız neyse onu gösterin.
Evet.
Hayatınızda sevgiliniz, eşiniz varsa eşinizi niye gizleyeceksiniz ki? Yani o sonuçta kendi istemiyordur vesaire, onu bilemem. Özel durumlar olabilir ama hayatımız neyse onu göstereceğiz. Şimdi insanlar öyle yapmıyorlar tabii.
Hı hı.
İdealize. Kitap okumuyor, kitap resmi paylaşıyor. Her gün lüks yerlerde yemek yemiyor. Zaten özel yemek yiyince paylaşıyor. Her günkü yemeğini paylaşmıyor. Ama insanlar onu görünce, aa bak lüks yerde kahvaltı yapıyorlar. Bak eşi onu şuraya götürüyor ve işte bak karısı ona nasıl davranıyor vesaire. Halbuki bunlar idealize edilmiş şeyler.
Evet.
Bir de bu çok tehlikeli bir şey. Burada özellikle varoluşçular buna çok dikkat çekiyor. İlişkiyi dışarıya değil, içeride kurmak lazım. Bak onlar öyle yapıyor şeklinde bir ilişki olmaz.
Evet.
Bu taklide dönüştürür. Halbuki ilişki otantik, biriciktir her ilişki.
Hı hı.
Dolayısıyla siz kendi aranızda bir takım ritüeller, kendi aranızda bir takım usuller belirleyebilirsiniz. İlla insanlar bir şey yapıyor diye siz onu yapmanızı gerektirmez. Özellikle de zaten tüketim toplumunda yaşadığımız için insanlar oraya yönlendiriliyor. Bu da tabii bir kandırmaca, bu da bir illüzyon. Ha şunu da ekleyeyim, demin bitiremedim. Kierkegaard ikinci seviyeye geçişi öneriyor insanlara kurtulmak için. Ve gerçek aşkı orada başlatıyor.
Hımm.
İkinci seviye etik adam diyor, ahlaklı adam.
Ha, evet.
Şimdi birincisi estetik adamdı, ikincisi ahlaklı adamdı, etik adamdı. Neden etik adam diyor? Çünkü ona göre aşk orada vuruyor. Orada gerçekten sevgi ortaya çıkıyor. İşte bu storgay dediğim şey çıkıyor.
Erkeğin veya kadının birbirine söz verip ve bu söz demek ahlaki bir bağ demek. Ben seninle evleniyorum diyorsun. Ben seni hayatıma aldım, aile yaptım diyorsun. Şimdi bu artık bir ahlaki sorumluluğun var o kişiye karşı. İşte orada aşk büyüyor Kierkegaard'a göre ve gerçek sevgi orada başlıyor. Siz çünkü bir kere bir seçim yapıyorsunuz ve Kierkegaard bunu tabii risk diyor. Burada bir risk alıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki ben başka kadına bakmayacağım ve erkeğe bakmayacağım. Artık ben seninle birlikteyim ve doğru kişi o olmayabilir. Ama sonuçta bir şeyi seçtiniz ve ondan sonra yatırım yapmaya başlıyorsunuz diyor. İlginçtir, Kierkegaard bu aşamadan geçmeyen insanların aslında Tanrı'ya da sevgi duyamayacak. Çünkü Tanrı da öyle bir şey. Tanrı'ya söz veriyorsunuz. Ben günah işlemeyeceğim diyorsunuz. İşte ibadet edeceğim diyorsunuz ve Tanrı'yı seviyorsunuz. Bunun ilk antrenmanı aslında ona göre dünyevi ahlakla başlıyor. Yani gördüğünüz birine sözlerinizi tutmadığınız durumda görmediğiniz birine sözleri tutmanız daha da zor.
Doğru.
Allah hayatınızda unutmanız çok daha kolay. Çünkü sonuçta görmediğimiz bir varlık. İbadet de etmiyorsanız günlük vesaire Allah'ı rahatlıkla unutabilirsiniz. Eşinizi her gün görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi ona karşı bile sözünü tutamayan, ahlaklı olmayan biri üçüncü aşamaya, ona inanç insanı dediği aşama, o üçüncü aşamaya geçemez diyor. Yani bir anlamda Kierkegaard. Tabii o kısmı bizi çok doğrudan ilgilendirmiyor ama şu kısmı önemli. Aşkı biz birine bir söz vererek ona bağlanarak büyütüyoruz. Ve orada emek harcamamız gerekiyor artık.
Hı hı.
Ve tabii ki bir risk, karşıdaki sizi aldatabilir vesaire ama risk almanız onu kıymetli kılıyor zaten Kierkegaard'a göre. Allah'ın durumunda da öyle, risk alıyoruz. Görmediğimiz bir varlık, iman ediyoruz ve hayatımızı ortaya koyuyoruz. Benzer bir şey var diyor aralarında zaten. O yüzden hani benzerlikler daha derine de gidiyor. E şimdi baktığımız zaman İslam'da da benzer bir şey görüyoruz. Yani İslam'da da sonuçta meşru ilişki dediğimiz şey evliliktir. Evlilik peki nasıl bir şey İslam'da? Biz tabii hep söylenir hani inançlı olması lazım evlendiğimiz kişinin ve nikah sırasında sonuçta bir söz veriyoruz, bir akit yapıyoruz ve bu sözü Allah'ın huzurunda veriyoruz. Allah'a söz veriyoruz. Şimdi bizim gelenekte özellikle tasavvufçular ama genel olarak gelenekte İslam düşüncesinde rastlayabiliriz buna.
Hı hı.
Bunun çok önemli olduğunu ve ilişkinin aslında Allah'ın da ortak olduğunu, Allah'ın garantörü olduğunu, yani biz sadece eşimize söz vermiyoruz.
Evet.
Allah'a da söz veriyoruz. Yani ben aldatmayacağım eşimi, ondan sonra onun sorumluluğunu alıyorum, ona mehrini vereceğim, onun sıkıntısında vesaire yanında olacağım. Bir ciddi bir sözleşme evlilik. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Allah kendi diyor zaten. Yani çok ciddi bir sözleşme olarak nitelendiriyor Nisa suresinde evliliği. Dolayısıyla Allah'ın da ortak olduğu, Allah'ın garantörü olduğu bir ilişki. Ne diyordu Allah? Huzuru ve aşkı aranıza ben koydum diyor Allah. Yani Allah'ın bizzatihi sevgiyi, eşimizi bize bizzat Allah hediye ediyor. Yani hediyeden kastım emanet ediyor.
Ve aramızdaki sevgiyi birbirimize o veriyor. Dolayısıyla burada Allah'ın da içinde olduğu kutsal bir şey haline gelmiş oluyor aşk. Sevgi. Tabii bu ne sevgi? Ailevi sevgi. Meşru bir ilişki. Allah'ın gözünde meşru, toplumun gözünde meşru. Ve tabii dediğim gibi birbirimize karşı yükümlülükler olan bir şey. Sevgi demek, yükümlülük demek. Günümüzdeki aşk anlayışında ben karşı taraftan nasıl faydalanırım gibi. Hani ben bir şey vermeyeyim veya vereceksem ondan daha çoğunu alayım. Bir ticaret gibi dedim ya. Öyle değil. Hani burada bütün kalkanını indiriyorsun, bütün şeyini indiriyorsun.
Hmm.
Karşıdaki insana merhametin var ya. Düşünmüyorsun o bir şey verecek vermeyecek. Ben zaten onu seviyorum. Onun ki demin çocukla ilgili verdiğim benzetme ondan. Anne çocuğunu severken şey derim ya, çocuğum bana ne verecek?
Tamam.
Böyle bir şey aklından geçmez yani. İşte karı koca arasındaki sevgi de böyle olması gerekiyor. A, tabii kötüye kullanılabilir bu.
Evet.
Tabii ki kullanılabilir. Yani burada şey demiyoruz. Hani karşıdaki sizi kandırıyor, bunu fark etmeyin demiyoruz.
Hı hı.
Karşıdaki sevmiyorsa, öyle bir huzur yoksa ilişkinizde tam sorunlu zaten. Ama gerçek bir ilişkide iki tarafında fedakarlıklar yapması gerekiyor.
Bir de hocam benim mesela en çok bu konuları düşünürken en çok referans aldığım ayetlerden biri de şeydir. Siz iki kişi aranızda konuşurken üçüncüsü Allah, işte dördüncüsü Allah, işte siz dört kişi konuşuyorsanız, konuşuyorsanız beşincisi Allah.
Hı hı. Hı hı hı.
Hangi ayette hatırlayamadım şimdi. Mesela o benim gerçekten çok büyük referansım olmuştur. Bence herkes bunu, bunu bir hatırlamalı. Özellikle sonuçta biz hayatımıza insanlar girdiğinde toplumsal sebeplerden dolayı bazen, bazen e, güven problemi yaşadığımız için insanlara hemen açıklayamıyoruz. Kadının da erkeğin de önce bir süreçten geçmek istiyor. Yani o tanımak istiyor karşısındakini. Ama ilişkiye başladığımız anda, bu ilişkiyi eğer başlayacağım dediğimiz anda hem kadın hem erkeğin verdiğimiz sözleri, yani aramızda konuştuğumuz söz dediğimiz şey aramızdaki konuşmalar.
Hı hı. Hı hı.
Bir ahit bence bu.
Tabii ki.
Ve bunu duyan Allah. Bunun bilinciyle yaşamak gerektiğine inanıyorum. Allah motivasyonu girince, hani Allah'a olan saygımız, o zaman daha da dikkatli olmuş oluyoruz. Bence insanlarda böyle bir motivasyon oluşmalı.
Yani şimdi şey çok kritiktir. Kur'an-ı Kerim'de en çok vurgulanan, bunu tabii bir ibadet gibi düşünebiliriz ama ibadet dışında da önemli bir şey, Allah'ı zikretmek.
Hı hı.
Şimdi zikretmek ne demek? Allah'ı hatırlamak demek.
Evet.
Şimdi Kur'an'da üstünde çok durulan bir şeydir. Yani Allah'ı hatırlayın, Allah'ı hatırlayın, Allah'ı hatırlayın. Tabii namaz bir zikirdir. Çünkü Allah'ı hatırlatır. Genel olarak hani çekilen zikirler Allah'ın adını anmakta, bilinçli yapılırsa Allah'ı anmaktır. Ama bu tabii genel itibariyle düşünmek Allah, Allah'ı anmak. Şimdi bu açıdan tabii o önemli. Allah'ın bizi devamlı gördüğünü, takip ettiğini bilmek gerekiyor. Farkında olmak gerekiyor. Hatta bunun test, teknik ismi bizim gelenekte murakabedir. Murakabe Allah'ın bizi gözlendiği, gözlediğini sürekli farkındalığını arttırma egzersizidir. Ve kişinin sürekli hani bu ruh haline ulaşmasını bekleriz. Yani Kolay bir şey değil. Çünkü gündelik hayatta dalıyoruz, ediyoruz, unutuyoruz ama Allah'ın bizi gözetlediğini, adaleti nihayetinde sağlayacağını bilmemiz lazım. Ama evlilikte ekstra dediğim gibi doz var. Çünkü evlenirken Allah'a da söz veriyoruz. Hani bana verdiğin eşimi, bu emanete ben sahip çıkacağım e, diye.
Çok uzaklaştık hocam ya.
İşte uzaklaştık. Biz zaten eşi de emanetli olarak görmüyoruz ki bugün.
Evet.
Eşi
Belki de bunu konu etmeniz, işte bunlarla ilgili makale yazmanızın tabii ki sebebi bunlardır. Allah razı olsun. Yani o kadar uzaklaştık ki hocam yani. Bilmiyorum, inşallah sağlayabiliriz.
uzaklaştık. Hedonizmin merkeze gitmesiyle birlikte tabii insanlar, herkes e, yüzeysellik hakim oldu.
Evet, evet, evet.
Hazlar hakim oldu. Bu da tabii şu demek. Kaliteli hayat ne? İşte çok yemek yenen, çok cinsellik olan hayat. İşte kaliteli ilişki ne? Heyecan olan ilişki. Ama bunlar hep yüzeydeki şeyler. Yani bunlar işin derinliği değil. Maneviyatı olmayan bir şey sığ oluyor. İşte zaten maneviyatı kaybettik. Yani din bile bir gösteriş aracına dönüştü.
Evet. Dönüştü.
İbadetleri bile gösteriş amacına dönüştü. İşte sevgi de bir gösteriş. Hatta yani böyle diyenler de var. Yani bu kadın yanıma yakışıyor. Bu erkek yanıma yakışıyor falan. Ne güzel beni gösteriyor falan. Hani burada sen maske mi alıyorsun kendine, elbise mi alıyorsun? Yani senin malın değil ki o kadın. Yani böyle bakmak tamamen yüzeysel, işte görüntüsüyle insanları değerlendiriyoruz, şey yapıyoruz. Bu tabii sıkıntılı bir hale dönüştürüyor ilişkiyi. İşte ne bileyim, erkek kadın hepimiz yaşlanacağız. İşte yaşlanınca mesela genç bir kadın veya erkek size ilgi gösterdiğinde aileyi dağıtacak mısınız yani? İşte dağıtılıyor. Bugün çok oluyor. Bu tabii bunun arkasında hep bu dediğim ne yazık ki hazcılığın maneviyatı götürmesi. Yani gerçekten derinlemesine bir ilişki de bu olmaması lazım yani.
Gerçekten çok modern dönemlerde zorlayıcı. İnşallah başarabiliriz. Bu yayınlarımızın da amacı aslında bunlara bir nebze olsun katkı sağlamak. Hocam bitirelim, zamanımız doluyor. Söylemek istediğiniz son bize böyle öğüt niteliğinde hatırlatıcı olarak toparlarsak ne diyebiliriz?
Sözünü söyledim. Onu da tabii yüzeysel anlamıyla söyledim. Hani bir elbise almıyoruz kendimize.
Hı hı.
Kimileri diyebilir ki ya Kur'an-ı Kerim'de ama bak bir elbisenizdir eşiniz diyor. Bu tabii aslında ne kadar eşimizle iç içe girmemiz gerektiğiyle ilgili bir şey. Bize en yakın şey nedir? Bizi evet işte oradaki göz, sizin dışarıya gözükme biçiminiz anlamında değil.
Ona bile o kadar yüzeysel bakıyoruz ki.
Bizi en yakın şey nedir bize? Vücudumuza dışarıdan olup da bize yakın olan elbisemizdir.
Hı hı.
Eşimiz bizim dolayısıyla en yakınımız. Ve elbise niye önemlidir? Elbise bizim kusurlarımızı, en önemlisi cinsel şeylerimizi örter, ayıplarımızı örter. Eş dediğin bizim ayıplarımızı örten, bizi böyle bize en yakın olan varlıktır. Dolayısıyla hani birbirinizin elbisesi Kur'an-ı Kerim'in dedi.
Ve bir mahremiyet de var hocam.
Tabii mahremiyet de var. Çünkü elbise kimsenin dedim zaten olmadığı kadar yakın olmadığı kadar bizi gizleyen bir şey. Dolayısıyla bu manada, o manada demedim elbiseniz değil. Bu manevi manada elbette ki elbisemiz eşlerimiz yani.
Evet. Hı hı. Eşlerimiz, evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Böyle konulara zaman ayırdığınız için, yazdığınız için Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Konuğumuz olduğunuz için de hoşça kalın.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Konuşulamayanlar da Enis Doko'yla gerçekten günümüzün en önemli konularından birini işlediğimize inanıyoruz. Herkese hoşça kalın diyorum. Sevgiler, saygılar.